Kocaeli merkezli 11 polis arkadaşımızın gözaltına alınmasıyla başlayan süreç bu sabah 5.30 itibariyle son buldu. Son bulma şekli de 11 polis arkadaşımızın da yeterli somut delil olmaması sebebiyle serbest bırakılması şeklinde olmuştur. Durumu beklemiyorduk zaten çünkü dosyada herhangi bir somut delil, suç unsuru vesaire bir şey yoktu.
Sonuçtan çok mutluyuz. Bu yargılamada emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Gerçekten ince eleyip sık dokudular. Yüreğimiz ağzımızdaydı ama sonuç çok güzel oldu. Hepinize de teşekkür ediyoruz. Burada emek verdiniz, beklediniz, destek verdiniz. Sağ olun, var olun.
Bizim burada gözaltına alınmamızın sebebi şahsi kanaatim, şahsi değerlendirmem. Bizlere dosyamızda mevcut bulunan ithaf edilmiş, isnat edilmiş bir takım trajikomik iftiralar diyorum ben bunlara. Bunlar isnat değil, iftira. Üstelik trajikomik iftiralar. Bunlardan dolayı değil. Bana göre bizim gözaltına alınmamız burada şu anda içerisinde bulunduğumuz at izinin it izine karıştığı süreçten dolayıdır diye düşünüyorum. Kusura bakmayın, bu tabirimi af buyurun. Bu süreç öyle bir süreç ki delilden sanığa giden insanların cezalandırıldığı, sanık bulup da daha sonra sanığa bir takım muamelelerle, illegal, gayri insani muamelelerle ulaşmaya, yani bu sanığı altına, dosyanın altını dolduracak deliller bulmaya çalışan insanların ödüllendirildiği bir dönemdeyiz. <clears throat> Şu anda bizim hakkımızda isnat edilen bu suçlar, trajikomik iftiralar diyorum bunlara. Bu iftiraların temelinde illegal dinleme yaptığımız şeklinde bir ifade var. Bakın, biz illegal dinleme yapmıyoruz. Bizim yaptığımız dinlemelerin tamamı hukuka uygun legal dinlemeler. Fakat bu legal dinlemeleri yapan insanlar, bizim gibi insanlar ne hikmetse burada suçlu gibi gösterilip adalet önüne, huzuruna çıkarılıp insanlara afişe ediliyor. Öte yandan ülkemize telekulak kelimesini, bu ifadeyi sokan bir insan meslek hayatında bütün delilleriyle, illegal dinleme odalarıyla, sistemleriyle Yakalanan daha sonra bu çalışma neticesinde devletin en üst düzey ileri gelen insanlarını dinleyen meslektaşlarımızdan birisi tutulup bu ülkede bir ilimizin başına il emniyet müdürü olarak getiriliyor. Şu anda bizim sürecimiz böyle bir süreç.